Senin niye moralin bozuldu? Akşam akşam angarya çıktı diye mi?
Yok bir şeyim yok.
Bakalım evde bizi neler bekliyor.
Boş içki şişeleri.
O kadar eminsin yani kadının alkolik olduğundan. Endoskopide varis çıkmadı. Alkolik siroz olsa çıkardı. E çocuk da annesinin içmediğini söylüyor.
Çocuk adı üstünde çocuk. Ee, Narkoz Bey, buyurmaz mısınız?
Ya yok, ben buyurmam. Ben çünkü hocanın beni maymuncuk gibi kullanmasından çok sıkıldım. Buyur lütfen. Aç, bekliyorum seni. Bayağı film izlenmiş. Amerikan filmleri mi izliyorsun?
Mehmet Ali'cim, eğer hemşireye söyleseydin anahtarı getirseydi böyle olmazdı biliyorsun değil mi?
İşte hemşire söylediğin zaman da hoca fırça kayıyor. Onu da yapamıyoruz. Onun yerine ben direkt çocuğun çantasından anahtarı aşırdım. Ama aramızda.
İyi de abicim uğraşıyorum yarım saattir, niye söylemiyorsun başından beri?
Ama iyi gidiyordun, açacak gibiydin. Yapacaksın bu işleri. Ee, yavaş ol, kırarsın.
Ne?
Yavaş çek, kırılır kart. Kırdın.
Lütfen açar mısın artık şu kapıyı?
Kapıyı mı? E, tabii ki de açarım ya. Söylesene baştan. <laughs> Allah Allah.
Tövbe tövbe.
Ne enteresan adamsın ya.
Kerem, salonda uyuyor.
Niye salonda uyusun ki?
Çünkü eğer salonda yatarsan evin geri kalanına hakim olursun. Yattığın yerden bütün odaların giriş çıkışını görürsün.
Banyoda bir şey yok. Bu ne ya? Çocuk annesinin giyeceği kıyafetleri günlere göre mi düzenlemiş?
Yeterince organizasyon, yeterince düzenleme yaparsan kontrol edilemeyeni kontrol edebilirsin diye düşünürsün. İlaçlarını ver, eşyalarını düzelt. Belki o da düzelir dersin.
Sen bu çözümleme işini psikiyatri stajında falan mı öğrendin?
Hayır. Hayat okulunda.
Evet. Ben o zaman çocuğun uyumadığı odasına gidiyorum. Ah, vay vay. Vay. Emre hocam gel. Klorpromazin. Flufenazin. Güzel. Tioridazin. Buna da afiyet olsun. Her şeyi denemişler. Ampisilin hariç. Dokunmamışlar bile. Kapağını bile açmamışlar.
Bizim çocuk doğru söylüyor o zaman ha?
Zeynep'in teorisi yattı.
Umarım K vitamini eksikliği değildir.
Bu sefer hoca değil, ben haklı çıkayım diyorsun değil mi? Aynı his bende de var. Yalnız ne boş ne dolu şişe var. Alkolden emin miyiz?
Bu ne ya? Bunlar bir şey yemiyor mu?
İşte bunu yiyorlar. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, bu da akşam yemeği.
Karşınızda K vitamini eksikliği. Hoca yine haklı çıktı. Hoca yine haklı çıktı.
Üf, hala K vitamini eksikliği olduğuna inanasım yok benim ya.
Enteresan. Normalde Hekimoğlu'nun haklı çıkması seni mutlu eder.
Çocuk annesine sürekli içki içiriyor ama sorun devamlı pizza yemesi miymiş?
Vallahi çocuk zor durumda. Annesinin hayatta kalması için gerekeni yapmış. Ayrıca evde boş içki şişesi falan yoktu. Kendi gözlerimle gördüm.
Alkolü alkolle beslemek hayatta kalma tekniği değildir.
Vallahi bizim oralarda ne iş görüyorsa onu veririz.
Tabii ya. Sizin oralı değilim ya ben. Zenginim ya. Bu yüzden de çocuğun ne yaşadığını anlayamam değil mi? Bak, daha pahalı şeyler içiyorsun diye daha sorun yaşamıyorsun. Emin ol.
Annen aradı, seni sordu.
Ne oldu?
Sen git, ben geliyorum. Mesaj atmışsınız ama benim annem on yıl önce öldü hocam.
Biliyorum. Ama yine de hep içinde, kalbinde. Öyle değil mi?
Nasıl?
Yani hep yanında. Bu anaoğlu çok sevdin sen. Hı? Bayağı ilgilisin hastayla.
Ben bütün hastalarla ilgiliyim hocam.
Yani. Kerem. Tatlı çocuk değil mi? Yazık. Bir gün çıkalım içelim seninle. He? Hiç çıkmıyoruz. Sizin evin Kerem'i sen miydin?
Peki, peki sizin evin alkolü kimdi? Baban olamaz çünkü çok başarılı bir cerrah baban hala.
Benim çocuğu röntgen almam gerek. Üzerindeki metal eşyaları çıkarmanı isteyeceğim Keremciğim. Yedekli geziyorsun ha?
Sürekli yazınca mecburen.
Sen okuldayken annene kim bakıyor?
Okula gitmiyorum. Yani liseyi bitirdim. Sıkıntı olmuyor.
Üniversite?
Düşünmüyorum.
Peki.
Şartlar daha farklı olsaydı belki ben de sizin gibi doktor olurdum.
Evet. Hadi gel başlayalım. Bak şimdi. İlk pozisyonun şu olacak, tamam mı? Ondan sonra bana bu pozisyonu vereceksin.
Tamam.
Başlıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.